Evet sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi 2021-2022 eğitim ve öğretim yılında yine hep beraberiz. Sınavda öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Ekim ayı örnek sorularını yine de sayısal kısmını anlatmak için uğraşacağız beraber. Şimdi arkadaşlar buraya bir baktığımızda ilk sorudan başlayacağız. İlk soru basit. Yine her zamanki gibi soru, klasik sorularımızdan. Şurada bir kırtasiyede 60 adet kırmızı kalem, 72 adet mavi kalem ve 42 adet kalem kutusu bulunmaktadır diyor. Bu kalemlerin tamamı her bir en fazla 15 kalem, lütfen şuraya dikkat edin, 15 kalem alan. Bu kutulara her birinde eşit sayıda ve yalnızca bir renkten kalemler bulunmak şartıyla yerleştiriliyor. Daha sonra bu kalemler kalem kutuları ile birlikte satışa sunuluyor. Buna göre satışa sunulan kalem kutu sayısı en fazla kaçtır? Bölüştürme sorusu, yani EBOB kullanacağız arkadaşlar. EBOB lütfen unutmayalım. Ve nedir? 15 kalem alabiliyor ama sayıya dikkat, en fazla kalem sayısı kutu satacak 42 adedim var. Yani şunları yazıyorum. 60 ve 72. Bunu siz ister 2'ye bölünebiliyor. 60, 72 3'e bölünebiliyor. 60 ve 72 4'e bölünüyor. Yani ikişerli, üçerli ve dörterli. Bunu neden bu şekilde yapıyorum? Biraz sonra göreceksiniz. 2'ye böldüğümde 30, 2'ye böldüğümde kaç eder? 35, 36. 3'e böldüğümde 20, 3'e böldüğümde 3 kere 2 6, 12 4. 4'e böldüğümde 15, 4'e böldüğümde 18 çıkıyor arkadaşlar. Bunlar kalem sayılarıydı. Şimdi bunlar da kutu sayıları olarak hesaplıyorum. 30, 36, 66. Ne istiyordu bende? En fazla kaç tane adedim var? 42 tane kalem kutum var. 66. Bunların ikisini topladığımda 20, 24, 44. 42 tane kalem kutusu vardı. Buraya yazıyorum bir daha göstermek, video oynatmamak için. 42 tane kalem kutusu fazla. 15, 18 ikisini topladım. 15, 18 daha arkadaşlar topladığınızda 33 kalem kutusu oluşmakta. Yani cevabım direkt 33, yani Ceyhan diye işaretliyorsunuz ve geçiyorsunuz arkadaşlar. Cevabımız o. Biraz bekleyeyim, sizler de görün. Bir sonraki soruya geldiğimizde arkadaşlar ikinci soru. Bir atölye var. Bir atölyede dokuma, yukarıda formüllerimiz de var. Bir dokuma fabrikasında 5 üretim atölyesi ve her atölyede 25 dokuma makinesi bulunmaktadır. O zaman benim atölyemde bulunan makine sayım 5 çarpı 25'ten 125 tane makinem var.
Makinem var arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu fabrika 512 metresi 453 gram diyor. 512 metre 453 gram İplikler kullanılmaktadır diyor. Kütlesi 1812 kilogram olan ipliğin tamamı her bir makinede eşit kütlede iplik olacak şekilde bu makinelere takılmıştır. Buna göre bir dokuma makinesinde takılan ipliğin uzunluğu. Dikkat edin 1812 kilogram. Burada gram, burada bir kilogram. Oran orantıyı hatırlarsanız geçen yılda anlattığımızdaki hemen 1812 1 kilo 1000 gramdır. Bunu da 1000 ile çarpıyorum. 1000 ile çarpıyorum. Metresini bulmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü soruda benden metre istiyor arkadaşlar. Bunları çarpıyorum karşılıklı doğru orantı. 1812 çarpı 1000 bölü 453. 453 ile arkadaşlar 1812 4 ile sadeleşebiliyor. 4 çarpı 1000 elimizde kalan sonuç. Metre arkadaşlar. Lütfen çarpma olduğunu unutmayınız. 4 çarpı 1000 metre. Şimdi ne istiyor benden arkadaşlar? Kaç makinem vardı? 125. Her bir makinede bu toplam makinelere konulacak iplik uzunluğu. O zaman bunu 125'e böldüğünüzde karşımıza gelecek olan sonuç. Ama burada 512'yi çarpmayı unutmuşum. Bunu da 512 olarak yazayım. Bu arada 512 arkadaşlar kaça eşittir? 2 üzeri 9'a. Burada da çarpı 2 üzeri 9 var. Onu unutmayalım. 125 ile 1000'i sadeleştirdiğimizde karşımıza çıkacak olan sonuç arkadaş 2 üzeri 9 çarpı 4 çarpı 1000 bölü 125 cevap 8'dir. Buradan hesapladığınızda 8 kere 4 32. 32 sayısı arkadaşlar 2 üzeri 5'e eşittir. 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 5 eşittir 2 üzeri 14'tür. Üslü sayılarda da yine tekrarlarınızı yaptıysanız ve ezberlediyseniz eğer arkadaşlar 2 üzeri 14'ü 4 tabanında olarak yazabiliriz. O da nereden gelir? Şuradan 7 kere 2 14. Bunun da karesini aldığımızda 4 üzeri 7 ifadesine karşı karşıya kalacağız. Yani cevabı da ne olarak yazıyoruz arkadaşlar? Balıkesir olarak işaretliyorum. Yine de soruyu da göstereyim cevap yöntemimi. Bu da ikinci sorunun cevabıydı arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soru biraz uzun sürüyormuş gibi duruyor. Evet, biraz uzun. Ama yazdıklarınıza lütfen dikkat edin. Bir parkta 3 koşu parkuru vardır. Ali, Eren ve Mehmet. Yazıyorum. Ali, Eren ve Mehmet'i yazıyorum arkadaşlar. Ali'nin dikkat edin 120 saniye, 50 saniye ve 40 saniye olarak yazmış. Hemen yazıyorum 150. Buraya bakıyorum 50 saniyede, bu da 40 saniyede. Arkadaşlar hani pratik olsun diye vermek istemiyorum gerçi ama genel itibariyle saniye yani zamanla ilgili soruların %90'ı ekok sorularıdır. Onu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Ekok'u aldığınızda sorunun 70'ini tamamlamış olursunuz. Şimdi burada diyor ki parkurları beraber tamamlıyorlar ama şıklara baktığınızda kim ne kadar Ali ile Eren, Ali ile Mehmet, yani iki farklı ekok kullanmanız gerekiyor. O zaman Ali ile Eren'e baktığınızda burada hızlı olmanız gerekiyor. Pratikler vardır. Hocalarınız da anlatmıştır. 10'a böldüğünüzde 15, 5. 5'e böldüğümüzde pardon 150, 120 saniyeydi, özür diliyorum. Burası 12, 12, 5. O zaman burası 5 ve 12 olacak. Bunların hepsine baktığınızda ekokunu aldığınızda 600 saniye çıkacaktı. 600 saniyeyi dakikaya çeviriyorum. 60'a bölüyorsunuz. 60'a böl. Kaç çıkacak? 10 dakikada bir karşılaşacaklar. İlk yarım saat diye bahsediliyor arkadaşlar. Çünkü ikinci yarım saatte ne yapılacak? İlk yarım saatte. O zaman 10 dakikayı 30 dakikayı 10 dakikaya böldüğünüzde Eren ile karşılaşmaları kaç kere karşılaşacak? 3 karşılaşma gerçekleşiyor. Bu tarafa baktığınızda 120 40, bunun ekokunu almanıza gerek yok arkadaşlar. 40'ın 3 katı 120'yi verir. Dolayısıyla bunun ekoku da direkt büyük olan sayıdır. 120. Bunların katları bu şekilde ifade ediliyor. O zaman burada 120'yi de saniyeye çevirdiğinizde 120'yi 60'a bölüyorsunuz. Bu saniye dakikaya çeviriyorum. Çevirdiğimizde 2 dakika karşımıza çıkar. O zaman burada ne olacaktır arkadaşlar? 30'u 2 dakikaya bölüyoruz. Burada 15 karşılaşma. Bu Mehmet'le Ali'nin karşılaşması, bu Ali ile Eren'in karşılaşması. İlk süreler. İkinci yarım saate bakıyorum arkadaşlar. İkinci yarım saat. Burada ne diyor? Ali 150 hızını azaltmış, 150 saniyede parkuru tamamlamış. Ama Eren ve Mehmet'in herhangi bir değişikliği yok. Bakın yine dikkat edin, burada pratiklik var. 50 ile 150 sorunun basitliği buradan geliyor zaten. Birbirinin katı olduğu için ekok kaçtır arkadaşlar? 150. Buranın ekoku kaçtır? Bunu da yaptığınızda dikkat edin. Bunu aldığınızda zaten buna benzer bir şey çıkacak. Burada da yaptığımız karşılaşmalar aynı. 10'a bölüyorum 4, 15. Aralarında asal olduğu için 4 ve 15. Bunları çarptığınızda burası 600 saniye çıkar. 600 saniyeyi dakikaya çeviriyorum. Bunu da dakikaya çevireceğim. Bu tam bölündüğü için direkt bölüyorum. Karşıma çıkacak 10 dakika. O zaman 30 dakikayı da yine aynı şekilde 30 dakikayı 10 dakikaya böldüğünüzde karşınıza 3 karşılaşma çıkıyor. Yani nedir? Dikkat edin, ilk karşılaşma neydi? 15 karşılaşma. İkinci yarım saatte de 3 karşılaşma var. Lütfen buna dikkat edin. Şıklarda zaten sırıtıyor artık.
Burada da yapmanıza gerek kalmıyor. Çünkü neden? Şurada bakın dikkat edin. Mehmet ile ikinci yarım saatte ilk yarım saate göre daha az sayıda karşılaşmıştır. İkinci yarım saatte 3 karşılaşma. İkinci yarım saatte pardon ilk yarım saatte 15 karşılaşma gerçekleşmiştir. Dolayısıyla nedir? Daha az sayıda gerçekleşmiş. Evet doğru. O zaman D şıkkını işaretliyorsunuz. Burada kaybettiğimiz zamanı arkadaşlar bu soruda telafi etmeye çalışıyorsunuz. Bu dikkat edin, sayılar bunlar. Büyüğü Yunus, Gamze ve Sepete'nin birinden top alıyorlar. Her birinden birer tane. Kendi toplarında yazan sayıların en büyüğünü taban. Bunu taban olarak almış. Yani şöyle yazayım. 4. Eksi 3 en küçüğünü. En küçüğünü üst. Eksi 3. Ondan sonra eksi 1'i de onun da üssü olarak yazmış. Bunu hesapladığımızda 4 üzeri 3 çıkıyor. 4 üzeri 3 çıkıyor. Buradan da arkadaşlar lütfen dikkat edin. Üslü sayılarda farklı yazılım stilleri vardır. Tabanı değiştirebilirsiniz. 2'nin karesi 4'tür. 2'nin karesi 4'tür. 3. kuvvet. Dolayısıyla bu sayıları arıyorum. Ama dikkat ederseniz artı 3 yok. 2 de yok. Bir tane 2 var. İkisini aynı anda alamazsınız. Dolayısıyla bunları şu şekilde yazabilirim istersem. Bakın dikkat edin. Bütün kutularda bunlar var. 2 üzeri eksi 2 ve eksi 3'ler var. Dikkat edin. 2, eksi 2 ve eksi 3'ler var. Buradan eksi 3'ü aldım. Buradan 2'yi aldım. Buradan da eksi 2'yi aldığınızda Gamze'nin aldığı topları bulmuş oluyorsunuz. Bunun da toplamına baktığınızda 2 artı eksi 2 artı eksi 3. Topladığınızda eksi 2 ile artı 2'ler gidecek. Cevap eksi 3 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da zaten devam edeceğim arkadaşlar. Sadece yüklemede biraz problem yaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Devamı da bir sonraki videomuzda olacaktır arkadaşlar. Çalışmayı unutmayın burada.